Efendim, Hayatı Paylaşmak programı aynı güzelliğiyle devam ediyor. Görüyorsunuz, çok değerli hocam. Artık böyle sizin e, programınızla ben bağdaştırıyorum. Siz olmadığınız bölümler üzülüyorum hocam. O yüzden inşallah hep olun.
İnşallah.
Olacak mısınız?
İnşallah.
<laughs> Değerli izleyenlere şöyle bir tanıtalım. Zaten biliyorlardır hem sosyal medyadan hem de bizim programımızdan. Profesör Doktor Orhan Şen, beyin omurilik e, sinir cerrahisi değil mi hocam?
Evet, evet.
Çok zor bir bölüm değil mi hocam ya? Her defasında böyle düşünüyorum. Hani evet, kalpte zor, vücudumuzda her alan zor ama beyin, e, sinir ve omurilik bizim hayatımızın e, aslında durduğu noktada böyle hayat kurtarıyorsunuz.
Bugün özelden bir mesaj geldi. Genç bir doktor arkadaşımız, meslektaşımız tıpta uzmanlık sınavına hazırlanıyor. Ee, beyin sinir omurilik cerrahisi uzmanlığını istiyorum.
Çok zor.
Nörobilimle ilgileniyorum. Ee, fakat beni sürekli olarak etrafımdan korkutuyorlar. Çok yoğun, çok zor diye söylüyorlar.
Bence de öyle. <laughs>
Ama ben baktım, siz aynı zamanda fotoğraf sanatçısınız.
Evet.
Sizin için zor değil mi? Sizin görüşünüz bana yol gösterecek diye bir soru sormuş. Ben de kendisine aklın ve kalbin seni nereye götürüyorsa oraya doğru git dedim. Artı evet zor ama burada önceliklerini iyi belirlemen gerekiyor.
Çok.
O yüzden zaman yönetimini iyi yaparsan, önceliklerini iyi belirlersen gerçekten arzu ettiğin, istediğin beyin sinir omurilik cerrahisi bölümünü iste. Fotoğrafa da zaman ayırırsın. Okumak istediğinde zaman ayırırsın.
Ailenize de zaman ayırırsınız.
Sevdiklerine zaman ayırırsın. Mesleğinde de başarılı olursun.
Evet hocam, buradan ailenize de çok sevgilerimi iletiyorum ve aslında günümüzde çok duyduğumuz e, iki kişiden biri işte benim vertigom var, vertigo rahatsızlığından dolayı dışarı çıkamıyorum, uzanıyorum e, gibi cümleler kuruyor.
Sağ olun.
O zaman soralım tekrardan bilmeyenler ya da bilip de çaresini arayanlar için. Vertigo nedir? Vertigonun sebepleri nelerdir hocam?
Vertigo muayenehanede hastalar geldiği zaman bana vertigo tanısı konuldu diyorlar. Vertigo bir hastalık değil. Hastalık olmadığı için tanı konuldu kısmı yanlış. En ufak bir baş dönmesi, en ufak bir dengesizliğe vertigo tanısı konuluyor diye karşımıza geliyorlar.
Evet.
Vertigo bir semptomdur. Vertigo bir bulgudur. Nedir semptom, nedir bulgu? Nasıl ki işte şuramda şu ağrım var, işte çift görüyorum ya da işte e, kelimeleri konuşurken zorlanıyorum diye bir şeyleri tarif edersiniz. Vertigo da baş dönmesi. Nasıl bir baş dönmesi?
Bunun çeşitleri var. Çeşitlerinden bir tanesi benin paroksismal pozisyonel vertigo diye adlandırılır. Yatakta sağdan sola, soldan sağa kafanızı çevirdiğiniz zaman sanki oda etrafımda dönüyor da üzerime yıkılacakmış gibi hissediyorum der. Veya ben odanın etrafında dönüyormuşum gibi hisseder. En ufak bir baş hareketiyle, en ufak bir pozisyonla sanki böyle bir e, etrafım dönüyor.
Hı hı.
Bu bir vertigo, bu bir semptom, bu bir bulgu. Bunu yapan neden ne? İç kulaktaki kristallerin yerinden oynaması. Neyle olur? Travmalı olur. Bazen geçirilmiş hafif enfeksiyonlardan sonra da görülebiliyor. Bunlardan kaynaklanabilir. Vertigo'da semptom olarak tanıyı doğru koyabilirsek, sebebini doğru bulabilirsek o zaman da biz çözümünü doğru yapabiliriz.
Hı hı.
Dolayısıyla doğru tanı, doğru tanı, doğru tanı. Burada tansiyon yüksekliğini anlatmıştık geçmiş programlarda. Ona bağlı bir öfkelendiniz, sinirlendiniz, üzüldünüz, nabızınız arttı, tansiyonunuz inip çıkıyor, değişkenlik gösteriyor. Bu da beyne giden kan akımının değişkenlik göstermesinden dolayı yine baş dönmesiyle kendini gösterir. Yine bu semptom olarak vertigodur ama bir hastalık adı değildir. Burada altta yatan neden de tansiyondaki dengesizlik.
Hı hı.
Burada yapmamız gereken ne? Hepsine kalkıp da mesela o kristaller yer değiştirdiği zaman manevra yapılır. Bunun nöroloji uzmanları veya kulak burun boğaz hastalıkları uzmanları yapıyorlar. Ama tansiyonun inip çıkmasına bağlı, strese, gerginliğe bağlı bir baş dönmesi tablosu varsa buna yaptığınız manevranın hiçbir önemi yok. Siz buna yönelik vereceğiniz ilaçların hiçbir önemi yok. Bunda yapacağınız şey tansiyonu dengede tutmak, nabızı dengede tutmak, o içindeki öfkeyi, siniri alabilmek.
Hı.
Meniere hastalığı var mesela. Meniere hastalığında da yine iç kulakta sıvı birikimine bağlı olarak oluşan bir baş dönmesi, yani vertigo dediğimiz tablo. Bunlarda da işitme kaybıyla beraber gider. Eğer tanı Meniere şeklindeyse bunun tedavisini de ona göre yapmak gerekiyor. Bazıları travma sonucunda gelişir. Travma sonucu olanlarda da yine aynı şekilde eğer ilave olarak beyinde herhangi bir tümör yoksa, beyinde herhangi bir kanama yoksa, tansiyon oynaması yoksa, yoksa bu travmadan sonra, öykü burada çok önemli.
Hı hı.
Travmadan sonra ortaya çıktıysa evet, bu da travmaya sekonder gelişen yine iç kulaktaki kristallerin oynama sonucu oluşan bir baş dönmesi tablosu. Bunlardan vestibüler nörit dediğimiz bir tablo var.
Hı hı.
O da herhangi bir uçuk, herhangi bir benzeri viral enfeksiyon geçirdiğiniz zaman o sinirde tutulum oluyor. Nörit dediğimiz bir inflamasyon, bir enfeksiyon yapıyor. Bu da yine vertigo şeklinde kendini gösterir. Bunlarda da ağrıyla beraber baş dönmesi, bulantı, kusma yakınmaları olur.
Ne kadar enteresan değil mi hocam?
Burada o virüse ait tedavi protokolünü düzenli planlayamazsanız, adını yanlış koymuşsanız tedaviniz başarısızlıkla sonuçlanır. Dolayısıyla ben Profesör Doktor Orhan Şen olarak Doğru tanının arkasından gidiyorum. Önce tanıyı doğru koymak gerekir diyorum. Vertigo ile ilgili de bugün bana bu fırsatı sunduğunuz için teşekkür ediyorum. Tanıyı doğru koymuş oluyoruz. Tanı doğru konulduktan sonra sebep aslında orada tanı kısmına giriyor. Vertigo bir bulgudur. Bunu unutmamalıyız. Buna yönelik tedaviyi planlarsak sonuçlar mükemmel olur.
Evet, yani çok enteresan işte hani e, insanlar da düşünüyordur, programda da zaman zaman e, söylüyoruz. E, işte beyin, sinir, omurilikle mi ilgilidir? Mesela idrar kaçırma, idrara yetişememe de mi sizin alanınızdadır? Bu konuda da bilgi veriyorsunuz.
Evet.
Mesela insanların aklına gelen kadın doğum. Değil mi hocam ilk?
Evet.
Ama aslında sizin alanınız ve bunlar e, arasında farklar olduğunu, e, bunların neden olduğunu sizden öğrenmek isteriz.
Evet. İdrar kaçırma mı, idrara yetişememe mi?
Evet.
Ürolojinin de alanı, bizim de alanımız, nörolojinin de alanı.
Evet.
Şimdi burada e, durduk yere bir gülmeyle, bir hapşırmayla, bir öksürmeyle veya farkına varmadan, yani özeti bu, farkına varmadan eğer iç çamaşırınız ıslanıyorsa bu idrar kaçırma.
Hı hı.
Ama ev, <laughs> bu idrar kaçırma.
Gülerek olması eğlenceli. Umarım hep öyle olsun da. <laughs>
Ee, çok doğum yapmış kadınlarda maalesef elli beş yaştan itibaren görülme ihtimali yüksek.
Hı. Duyuyoruz.
Bunlarda cerrahi yolla tedavi yapılanlar da var. Bitkisel yolla takviye gıdaları alıp o bölgede sfinkteri işe yarayanlar var.
İşe yarar mı hocam?
Eğer altta yatan ciddi bir fizyolojik problem yoksa, altta yatan beraberinde orada fazla doğum yapmaya bağlı ligamanlarda gevşeme ve stres de üzerine ekleniyorsa, en azından stresi ortadan kaldırdığınızda ve oradaki kaslarda spazmı sağladığınızda bir miktar böyle rahatlatabiliyor.
Çünkü ameliyat olup da maalesef ameliyat sonucunda tekrarlayan e, hastalarımız için belki bir de bu e, takviye gıdalarla deneme alternatifi olabilir hocam, değil mi?
Tekrarlayabiliyor. Tekrarlayabiliyor. Yapılabilir. Mesela yakı otlu bunlarda e, hem erkeklerde prostatla ilgili sık idrara çıkmalarda ve kaçırmalarda hem de bayanlarda yakı otlu mesela oldukça etkili oluyor.
Hı hı. Hemen telefon numaralarımızı verelim hocam.
Lütfen.
Böyle sıkıntısı olanlar varsa sizlere ulaşabilsin, olur mu?
Lütfen.
sıfır iki yüz on iki yedi yüz iki yirmi dört on dört, WhatsApp hattımız sıfır beş yüz elli dört dört yüz doksan dört doksan otuz dokuz efendim. Hocamıza sorularınız varsa mutlaka bekliyoruz. Buyurun hocam.
Bu idrar kaçırmaydı. İdrara yetişememe dediğimiz olaysa kişinin Parkinson'u var. Küçük adımlarla yürür. Yani sizin e, iki dakikada gittiğiniz yeri o yirmi dakikada gider. Çünkü adımları küçük, hareketler yavaşlamıştır Parkinson'da. İdrarının geldiğini bilir. Evet, idrar kesem dolu. Ben tuvalete gitmeliyim idrarımı yapmak için. Ama sizin iki dakikada gittiğiniz yeri yirmi dakikada gittiği için, bunu da hesaba katmadığı için tuvaletin kapısına varmadan bir utançla altını ıslatıyor. Bu yetişememe.
Veya yemektesiniz, ya şimdi işte yemekte sohbetin en tatlı yerindeyiz. Kim kalkacak, tuvalete gidecek?
Eyvah.
Eve yetişirim diyorsunuz. Tutuyorsunuz kendinizi, sıkıyorsunuz. İdrarınızın geldiğinin farkındasınız. Arabaya bindiniz, giderken yarı yolda iyice sıkıştınız. Eyvah, eyvah, eyvah. Bir türlü yol bitmiyor. Tam varmak üzeresiniz. İdrarınızı yaptınız ve altınız ıslandı. Bu da yetişememe. Dolayısıyla yetişememe, kaçırma arasındaki farkı iyi anlamak gerekiyor.
Fark.
Yanlış tedaviden, yanlış cerrahiden kurtarmak adına. Beyin sinir omurilik cerrahisi uzmanlığı adına idrar kaçırma, ufak bir bel fıtığı var. Ayaklarında kuvvet kaybı yok. Ayaklarında, bacaklarında kuvvet kaybı yok. Duyu kaybı yok. Herhangi bir şekilde kalçanın içinden başlayıp ayağa, bacağa vuran bir ağrı yok. Yol yürümekle on metre sonra, yirmi metre sonra oturmak zorunda kalmıyor. Yani nörojenik kladikasyonsuz da yok. Yalnız başına idrar kaçırması var. Yine bu hastalarda spinal bölgenin M R'ını isteyelim, görelim. Ama şunu gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz. Diğer bulguların olmadığı, kuvvet kaybının, duyu kaybının eşlik etmediği, yol yürümekle hastanın rahatça yürüyebildiği durumlarda yalnız başına idrar kaçırma kesinlikle o bölgedeki fıtıktan, o bölgedeki darlıktan, o bölgedeki herhangi bir nedenden kaynaklanmıyor. Genellikle az önce bahsettiğimiz çok doğum yapmış kadınlarda o bölgede sfinkter zayıflığına bağlı olarak, ligamanların gevşekliğine bağlı olarak veya hidrosefali veya buna benzer bilişsel, kognitif fonksiyonların kaybolduğu olgularda görülen idrar kaçırma tablosu. Sebep, çözüm.
Evet.
O yüzden sebebi, tanıyı doğru koyabilirsek çözümünü de doğru bulabiliriz.
Evet, e, ya hocam sizler gibi işte profesörlerimiz ya da doktorlarımız e, genelde böyle duyuyoruz. İşte yüzüme baktı, benim ne hastalığım olduğunu anladı. Tanıyı koydu. Böyle bir şey mümkün mü?
Bir ara böyle bir e, video görüntüsü e, bayağı geniş bir şekilde yayıldı.
<laughs> Hı hı.
Hatırladığım kadarıyla Çinli bir doktor restoranda oturuyor.
Evet.
İşte hanımefendinin yüzüne bakıyor. Sizde beyin tümörü olma ihtimali yüksek diyor. Gidiyor, çektiriyor beyin tümörü diye.
Allah Allah.
Gerçek mi, herhangi bir kurgu mu onu bilemem.
Ama
Ama gerçekten yüze bakılarak bazı tanılar konulabiliyor. Nedir bunlardan bir tanesi? Kişi sürekli olarak baş ağrısı tarif ediyorsa, benim alanımdan örnekler vereceğim özellikle beyin sinir omurilik cerrahisi uzmanı olarak, baş ağrısı varsa, özellikle baş ağrısı öksürmekle, hapşırmakla, şarkı söylerken, efor harcarken olan bir baş ağrısıysa ve bunlarda da göz kapağının birisi şu şekilde kapalıysa, yani biri normal açık, diğeri kapalı, kapak düşük bir şekilde ise bunlarda Anevrizma olma ihtimali var.
hı hı. Tabii. Hmm. Çok şükür yok.
Bakın kesin demiyorum.
Hı hı, var.
Olma ihtimali var. Böyle birisini biz göz kapağında düşmeyi gördüğümüz anda soracağımız soru şiddetli baş ağrın oluyor mu? Özellikle eforla beraber baş ağrın oluyor mu? Evet oluyor diyorsa biz bunu önce nörolojik muayene, nörolojik muayeneden sonra da günümüzde artık klasik anjiyo ilk tercih değil, B T anjiyo veya M R anjiyo dediğimiz non-invazif yöntemlerle orada bir anevrizma var mı yok mu ona bakıyoruz.
Hı hı.
Eğer orada bir anevrizma görülürse bu sefer de girişimsel radyoloji bölümüne yönlendirerek veya beyin sinir omurilik cerrahisi uzmanlarına yönlendirerek onun açık cerrahi işlem yapılmadan kapatılma olasılığı var mı yok mu oranın değerlendirmesi. Eğer yoksa cerrahi gerekiyorsa da beyin sinir omurilik cerrahisi uzmanı olarak hastanın belki de hayatını kaybedeceği ağır bir kanamadan kurtararak hayatı kurtulmuş vaziyette o anevrizmanın tedavisini yapmış oluyoruz. Bu örneklerden bir tanesi. Peki göz kapağı düşmesi anevrizma dışı neden olabilir? Sorgulayacağız dedik, böyle bir baş ağrısı var mı?
Hı hı.
Baş ağrısı yok. Güne gayet iyi başladınız. Aynada gözlerinize falan yüzünüze bakıyorsunuz. Kendinizle barışıksınız, mutlusunuz ama günün sonuna doğru göz kapağınız düşüyor.
Bir tanesi kısılıyor.
O zaman burada da bir nöroloji uzmanı meslektaşımızla beraber acaba miyastenia gravis hastalığı adını verdiğimiz nörolojiyi ilgilendiren sinir kas kavşağı ile ilgili bir rahatsızlık.
Hı hı.
Bunların ayrıntısını daha ileriki programda yine konuşabiliriz.
Tabii hocam.
Eğer böyle bir rahatsızlık varsa ne kadar erken farkına varırsak, nöroloji ne kadar erken ilaçlarını başlarsa o kadar süreci yavaşlatmış oluruz. Hastanın yararına o şeyi görmüş oluruz. Bununla beraber hastanın yüzüne baktığım zaman gözünü yeteri kadar kapatamıyorsa, kaş hareketlerini yeteri kadar yapamıyorsa, göz kapa dediğiniz zaman bu şekilde kapatmak yerine birisi açık şekilde kalıyorsa ve ağız bir tarafa doğru böyle bir e, felçlik tablosu varsa, kayıp varsa o hastada da biz yine beyinde bir tümör veya o bölgede e, sinirin geçtiği yol üzerinde bir inflamasyon, bir problem düşünebiliriz.
Hı hı. Yamulma. Bir problem.
Bunun dışında göz içerisine baktığımız zaman parmaklarla beraber kıyasladığımızda bir demir eksikliği var mı yok mu onu görebiliriz. Gözünüz dışa doğru çıkmışsa, hayır yok.
Ben de görüyor musunuz hocam? <laughs>
Gözünüz dışa doğru çıkmışsa, avuç içleriniz terliyorsa, kurbağa gözü derler, halk arasında pörtlek göz derler, kurbağa gözü derler.
Evet.
Bu tarz bir göz ve elde böyle bir terleme varsa, saçlarda dökülme varsa hipertiroidi açısından mutlaka bir endokrin uzmanının görmesini öneririz.
Terleme.
Buna benzer yüze göze baktığınız zaman ya da sesinin tonuna baktığınız zaman beraberinde sorgularsınız, yediğim burnundan geliyor mu?
Bulgular gördüğümüz zaman
Yerken boğazında böyle bir gıcık tarzında arkasından Öksürük oluyor mu, yutma güçlüğü var mı diye söylediğimizde bunlar da beyin sapı bölgesi ve ona ait kraniyal sinir incelenip ona göre yolumuzu, rotamızı çizebiliyoruz. Kısacası gözlem gücünüz yüksek olmalı, sorgulama beceriniz iyi olmalı, okuduklarınızı iyi bir şekilde belleğinize yer edip karşıya sağlıklı günler dilemek adına dikkatli bakıp yol göstermemiz gerekiyor.
Harika. Buyurun. Evet efendim, ağzınıza sağlık ee, ve sizden rica ediyorum bir sonraki programda e, bu günümüzde de yaygın olan hastalıklardan bahsedeceğiz. Değerli hocamızı tekrar konuk alacağız. Çok teşekkür ediyorum hocam. Hayatı Paylaşmak programı devam ediyor.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.